Bugün salı. Akşamüstü. Tamam fıttırık bağırma lütfen ya bak. Fıttırık lütfen bağırmayalım. Gel hadi. Hadi gidelim. Gel. Gel. Fıttırık o çocuğu rahat bırak. Fıttırık. O çocuğu rahat bırak. Yeni iyileşiyor daha. Gel sen güçlü kardeş gel. Beşiktaş sen de gel. Sen de kızım gel. Hadi gidelim. Bak sırtımda mama çuvalı var. Hadi. Hadi gelin benden önce öne geçin hepsiniz. Tamam mı lütfen. Kaşlı ayağını iyileşmedi mi daha? Ah kızım koşarken dikkat et. Lütfen ya lütfen koşarken dikkat et. Bu iki ayaklı zombilerin bize ne kötülük yapacağını bilmiyoruz. İçiyorlar, kırıyorlar, ayaklarımızı kesiyorlar. Gelin. Gelin arkadaşlar zaten çok sıcak. Saat 6'ya 10 var. Bugün salı. Ha fıttırı koş. Kovala kuşları, kovala. Kovala kuşları. Gelin bakayım arkadaşlar. Afiyet olsun. Oo, suları bitirmişsiniz maşallah. Ben ne zorluklarla taşımıştım. Biraz daha güneş gitsin. Ondan sonra gene taşırım akşam. 8.30-9'a kadar buralarda oluyorum. Gelin bu tarafa. Gel Beşiktaş. Gel kızım sen.